Merhaba arkadaşlar, Yemek Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle annenizin kekini unutturacak, inanılmaz lezzetli, kesinlikle bayatlamayan kek tarifi paylaşacağız. Hemen tarife geçelim. Öncelikle 3 adet orta boy muz püre haline gelene kadar ezilir ve bir kenara alınır. Yoğurma kabının içerisine 2 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker ve 1 tutam tuz eklenip beyaz bir köpük olana kadar çırpılır. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt eklenip biraz karıştırılır. İçerisine püre haline getirdiğimiz muzlar eklenir ve yine biraz daha karıştırılır. 1 su bardağı un azar azar ilave edilir ve karıştırılır. Sizler hamurunuzun kıvamına göre ununuzun miktarını ayarlayabilirsiniz. Hamuru karıştırırken içerisine bir paket kabartma tozu da elenerek ilave edilir. İyice karışınca iri iri doğranmış bir miktar ceviz, 4-5 adet hurma ve yine isteğinize göre iri iri parçalanmış çikolata ilave edilir ve karıştırılır. Biz burada tarçın da kullanmak istedik. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Tüm malzemeler eklenince iyice karıştırılır ve önceden yağlanmış kek kalıbının içerisine eşit bir şekilde dökülür. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında içini çekip kızarana kadar pişirilir.
Evet, kek fırından çıktı. Gayet güzel kabardı ve mis gibi de muz kokuyor. Dilimleyerek içerisinin kıvamını da gösterelim. Hem pamuk gibi oldu hem de içerisindeki malzemeler keke ayrı bir lezzet kattı. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kardeşimin kanalına abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer tariflerimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.